Bey amca, kendinizi tanıtabilir misiniz? İsminiz neydi? Burası neresi?
Siz nereden gel? Nereden geliyorsunuz böyle?
Söyler misiniz?
Zaim Yaman ha. Zaim Yaman.
Zaim Yaman.
He.
Neresi olduğunu?
Neresi burası?
Akbaş yukarı Kelmen Mahallesi de bura.
Hı.
Yukarı?
Kelmen Mahallesi.
Kermen.
Kel, Kelmen.
Kelmen, Kelmen.
Kelmen. Heh.
Kelmen. He.
Yukarı Kelmen Mahallesi.
Hmm.
Siz burada yaşıyorsunuz.
Ee,
Tek aile. Öyle görülüyor, değil mi?
öyle dağıldı gitti millet hep.
Başka kimse yok. Herhalde bir karı koca yaşlı iki, bir çiftsiniz.
Öyleydi.
Öyle anlaşılıyor.
Hmm.
Çoluk çocuk nerede?
Dağıldı gitti. Yarısı Antalya'da, yarısı Serik'te, bilmem nerede. Siz nereden gelip gidiyorsunuz böyle?
Biz Antalya'dan geliyoruz. Böyle dağları geziyoruz.
Hı.
Kanyonları geziyoruz. Dağları geziyoruz. Böyle sohbet ediyoruz.
İyi.
Film çekiyoruz. Böyle. Ne iş yapıyorsunuz burada?
Hiçbir iş yaptık.
Odun filan kesiyorsunuz herhalde. Şey için kendi yakacağınız mı yoksa satıyor musunuz?
Yok canım, kendimiz ihtiyaç.
Kendi ihtiyacınız için.
Öyle öyle.
Herhalde keçileriniz vardır.
Hı?
Keçi filan besliyorsunuzdur.
İşte yok bir şey yok. Ya. Kendimiz bir şey yok. Mal meşakkat yok yani.
Çoluk çocuk geliyor mu arada bir?
Gelirler arada gelirler.
İyi, o iyiymiş.
Zor ya. Zor. Komşu yok. Yol yok.
He, çok kötü tabii.
Yol.
Hiç kimse yok.
Yol, yol yok.
Yol yok. Komşu yok.
Ee,
E, sizin kökünüz nereden?
Ben Çorumluyum. O da Ankaralı.
Hmm.
peki bey amca, burada hasta olduğunuz zaman olur ya, hastalık sayır olduğu zaman nasıl ulaşımı nasıl sağlıyorsunuz?
Zor, zor işte şimdi hanım hasta yatır hanım. Düşünmüyor işte galiba kal.
Peki burada e, araç yolunuz yok mu? Veya e, araç istediğinizde veya ambulansı istediğinizde gelebiliyor mu böyle?
Gelemedi zaman olur. Dere geçit vermiyor ya.
Telefon da yok. Telefon çalışıyor mu?
Te telefon var değil mi?
Telefon, cep telefonu çekiyor mu burada?
Çeker.
Çeker. Ama bizimki biraz önce aşağıda çekmedi.
Sizinki çeşit Türkçel bizimkiler.
He, Turkcell çekiyormuş bak.
Ha.
O da önemli.
Evet, onu da reklamını yapmayalım.
Türkçel şey burada zaten şey var, uydusu var.
Ha, ne güzel. Yani Antalya Türkiye'nin göz bebeği olan bir şehirde böyle bir mahrumiyet yeri de vardır diyebiliriz.
Öyle.